Haç, bana da haç getir şuraya. Adem! Haç getir.
Abim sen de güzel yazı sigara içersin ya. Yok yok. Tamam, kadın canı çekiyor. Abi.
Saat yediyi on geçiydi. Birdenbire böyle bom dedi. Deyince korktum böyle, hemen camı açtım, camdan baktım. Millet hep bütün pencerelerden üstüyle başıyla nasıl kalktıysa o şekilde yazdık. Herkes bakmıyor, korktu. O yana bakıyor, bu yana bakıyor. Sonra buradan bir duman çıktı. Duman çıkınca ondan sonra bir ateş çıktı, duman çıktı. Millet bağırmaya başladı. Biz de o arada üstümüzü başımızı hemen üstümüzü aldık, kaçtık, bakmaya geldik. Baktık ki yer yerinden oynamış yani. Hep her taraf. Bir görsen çok perişandık, çok acı çektik yani. Allah kimseyi yaşatmasın, kurban oldu. Herkes o arada işte aşağı indik, koşa koşa buraya geldik. O da benim, benim akrabamın köylüsüydü. Onlar da bana telefon etti ki, Çorumluydu ya. Eniştemizin akrabasıydı. O da bana telefon etti, teyze git de bir bak, ne olursun biz acı çekiyor, ne, ne oldu diye geldik.